Evet, selam YouTube. Hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Kısacık. Oynadığımız klandan ayrıldık arkadaşlar. Videolarda sürekli gördüğünüz arkadaşlarım ve ben. Neden ayrıldın diye soracak olursanız klanın her şeyiyle biz ilgileniyorduk arkadaşlar. A'dan Z'ye bütün işleyişiyle, problemleriyle, işte oyuncusuyla, her şeyle biz ilgileniyorduk. Verdiğimiz emeklerin karşılığında da bir arkadaş çıktı geldi uzun bir aradan sonra, dedi ki klanın kurucularından birisi benim. Bu klan benim dedi. Kendisi de zaten farklı bir klanda oynuyor. Biz de tartışmadık, uzatmadık. Al senin olsun dedik. Ve klandan ayrıldık. Biraz public takıldıktan sonra kendi klanımızı açtık. 10 kişilik falan bir kemik ekibimiz var şu an. 5-6 tane de dışarıdan gelen arkadaşlar var. Kendi arkadaşlarımız var. Ufaktan başladık yani. Siz de katılmak isterseniz açıklamaya Discord kanalımızın linkini koyuyorum. Yeni başlayan oyuncular için de özellikle çok fazla içerik var Discord'da. Gelirseniz, katılırsanız eğer seve seve sizlere yardımcı oluruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya geçelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hızlıca lojiye gelelim arkadaşlar. Süremiz az. Loji seri. Comment markama hub atmaya geçiyorum.
Tamam.
Beyler sadece combat benimle kalsın. Geneva'nın içine girin siz. Sadece combat benimle kalsın. Herkes Geneva'ya. Komple boşaltsana. Komple boşalt. Medik beklemeyin. Geneva'ya girin. Beklemeyin. Burada beklemeyin. Geneva'ya girin. Ben markama gidin.
Beyler binaların en üst katlarına dalın.
Markama gidin.
BTR gidiyor radyoya.
Yerleşmiş tabii.
Gel kanka önce hub'ı kas.
Sağdan
Aynen o yüzden yani. Önce sizin girmeniz lazım oraya.
aynı zamanda koştuk.
Kanka bekle. Smoke atacağım, kaldıracağım.
Solda adam var. Bomba atar mısın? Senin bomban yok.
BTR güneye doğru in.
Rally aktif. Ölenler hemen rally'den de olsun. Kepi boş bırakmayın. Gel ammoyu kazma. Gel gel gel. Gel gel. Combat gel.
7 doğuya, güneydoğuya doğru inmiş.
Şunun önünde bir tane Hasko var. Burayı kassana önce.
Biz de en azından tarafa gitti.
Hasko'yu kassana. Biraz geri çık, o girme.
Peki abi var içeride kanka, çabuk gel.
Tamam galiba. Combat. Bekle bir tane daha atacağım.
Bunun önüne de bir tane sen tel atsana.
Çekiyor.
Önüne bir de kendin tel at. Sonra kepe gel.
Oğlum iki erken söyleydin keşke.
Kepe beyler, kepe. Burada beklemeyin. Seri kepe.
Radyoyu tam işaretledim kanka.
Bir tanesi balkondan sıkıyordu, anlamadım.
Marksman, şu yıldız markıma falan bir yere geçer misin? Sen bizle oynama.
Squad 7 bizi alabilir misin?
Bize info verirsin.
Radyonun güneyinde. Biz
Hangi bina?
En büyük yeşil.
Yeşil binadalar.
Kaçıncı kat?
6 veya 5.
Yeşil binanın roofundayım ya.
Geliyorum oraya, beraber oynayalım. Burada benim önümde direkt yerde yatıyor.
Tamam.
Soldaki kapı.
Güneyinde loji.
Seni alıyorum.
Elinize sağlık. Medik alsın beni. Siz tekrar binadan çıkın.
Ben alırım, ben alırım.
Kepi boş bırakmayın. Kepi boş bırakmayın.
Ben alırım, ben alırım.
Kanka ben de.
Okey.
Şu haptan doğan duyuruz. Otaks. Kanka beni duyuyor musun?
Çok fazla piyade. İşaretinde çok fazla piyade var.
Niye sadece bir tane hub var? Başka mangalar niye atmıyor?
Kanka lojiyi alır mısın? Bizim lojiyi bir alsana.
Alıyorum.
Şu markama bırak kanka. Hub'ımızın yeri belli olmasın.
Tamamdır. Tamamdır.
Teşekkürler.
Daha kazıyorlar.
Bir marklasana.
Yapım aşamasında.
Marklasana. Göremedim seni.
Markladım. Bravo. Bravo.
Tamam, hemen iletiyorum.
Squad 7'ye söylersen ilk katta 2-3 tane sıktı mı direkt yıkılır.
7 markama dönsene 7. Düşman hub'ı kazıyorlar şu an. Loji de var. Markama dönsene.
Abi
Markım düşman hub'ı. Markım düşman hub'ı. 9 markı yıldızladım. Adamların geliş yönünde hub'ımız var. Orada gidecek büyük ihtimal. Tutmazsak.
Benim anlamadım, sadece niye bizim hub'dan oynanıyor? Diğer mangalar niye atmadı?
Biri attı, tutturamadı. Biri de hata attı.
Jotalardan birisi AFK. Sabit duruyor yolun ortasında.
Six sticker. Six sticker. Ben AFK'dayım.
Geldim şimdi.
Göz markıma dikkat edin. Gel sen de gel, şu hub'a bir oynayalım. Treni çeksinler. Hub'a hep birlikte oynayalım. Düşman hub'ına. Markımdaki.
Squad 6'ya söyle bak. Orada piyade var. Yoldan geçecek ama.
Altı dikkat et. Düşman hub'ı var.
Hub'ın orada piyade var asıl.
Geçeceğin yerde düşman hub'ı var.
Evet, sıkıyorlar.
Tren depotu.
Tamam. Ölenler de give up versin.
B4'ün savaş sahasında piyade var.
Bizim attığımız E4 hub'ından doğalım. Hep birlikte düşman hub'ını oynayalım. Ölenler versin give up.
Orada doğmayın. Piyade var.
Var mı abi içinde piyade?
O düşmanca hala aynı çatıda ya.
Oo, E4'te doğma. Doğma doğma doğma.
Piyade var.
Öldüm direkt.
Tamam. Boş ver o zaman, orada hiç doğmayın. Direkt atak hub'ından doğarız. Treni çeksinler. F6'dan doğalım. Shipping oynayalım hep beraber.
Aga böyle hub mı atılır ya? Vallahi. Adam yolun ortasına hub atmış ya.
Tiger geldi.
Tiger var.
Buradan çıkın, aracı atlayacağım. C4 attım.
Aras beni beklesene orada.
Bekliyorum. Rally mi atacağız?
Evet. Beyler benim mangadakiler ölenler rally'den doğsun. Ammo ihtiyacınız hariç rally'den doğun.
Burayı rally
Önümüzdeki binayı gördün mü? Önümüzdeki binada. Rally'ye attım ben. Önümüzdeki binayı gördün mü?
Sıkayım mı bombayla?
Gözüm arkam.
Ha, kepin içinde biz varız piyade.
Yo yo, piyade görmeden atma. Yerimizi belli etmiş. Tiger'ı vuralım. Bir de MG var bak.
Yo yo sen
Tiger patladı o ya.
Patladı mı?
Patladı patladı.
Şu binadaki MG'yi alalım bir.
atlamış.
O geçirmiyor bizi.
O bina ilk kat.
Beni de aldı ya. Gel. Kapıda, kapıda dikkat edin.
Keşke bomba atsaydım.
Kapıda.
Kanka bomban varsa bomba salla.
Attım.
Çıktı dışarı, çıktı dışarı çıktı. Binanın soluna geçti. Binanın soluna geçti. Dur bir dakika, bir saniye beklesene.
Senin yerine
Beni alma. Beni alma.
Okey.
Rap duyuyor musun beni? Rap.
Duyuyorum.
Main'den doğar mısın?
Comment Power'a hub atmak için main'deki lojiyi alıyorum. Shipping'de kalın beyler siz şimdilik. Biz bir hub atacağız Power'a doğru.
Nereye kuracaksın ki?
Radyos sınırı çok kötü bir yerde kalmış da. Nereye atsam diye ona bakıyordum şu an.
Charlie tarafına radyo atıp hub'ı biraz içeri sokarız almadan.
Yo, markladım ya. Orası çok geride kalır kepe. Orası shipping'e yarar.
Ha, o senin markın mı? Tamam. Doğru doğru. Orası olur ya. Ben orada da hub kuruluyor sandım.
Aynen şuraya bir yere atacağım zaten. Bunların birini atarım.
Duvarla kapatacak mısın önünü? Kazayım mı hemen?
Hiç ellemeyeceğim, gel.
10 markında bu arada.
Hub'ı kazanın, lojiyi çekmeye geri geliriz.
Önüne, önüne arabayı çekelim mi? <laughs> Yasak ama. <laughs>
Aynen. Patlatırız da yasak o.
Lan yapıyorlardı onu burada. Bilmiyorum banlanıyorlar mıydı da.
Eşkal kanka oraya kuruyorsunuz değil mi?
Atacağız atacağız evet.
Koruyoruz.
Tamam.
Hep içinde kalın siz.
Tamam. Tamamdır.
İçeri atamam ya. Gel duvar arkası kalsın gel.
İçeri atmayacağım mı?
Yo yo. Duvar arkası kalsın daha iyi.
Böyle mi?
Şuraya hasko attım. Bunları da kazar mısın? Ben şu lojiyi çekeyim. Atak hub'ı birazdan aktif olacak.
Ama crate mi var? Ne var?
Efendim duymadım.
Rate mi var ne var dedim.
Hasko attım. Hasko duvar attım.
Paletli var bizim burada.
Bizim ölenler beklesin. Siz de give up verin beyler. Duyurus Mete. Attığımız haptan doğun direkt içeri dalın beyler. Çok güzel. Elinize sağlık ya. Aldık.
Kanka şuradan araç vurmuş olsak main camp'e falan giriyor mu? Charlie marka attım bak.
Charlie mi? Kanka ya. İmkanı yok.
Bak ben sana göstereyim o nasıl oluyor.
Kanka dün ne yaşadım biliyor musunuz? Konuştum.
Kimi vurdu?
Adamın nereden vurduğun önemli değil.
Türk'ü mü vurdu?
Bak şu sarı çizgiler var ya, Pub Creation attım düşman main'ine. O sarı çizginin içindeyse düşman o yasak.
Evet.
Main camp'e giriyor.
Yo yo oradan değil bak o
Bir de sana sıkmadıysa. Ben de kamikaze atıp ban yemiştim ya eliyle.
Evet, double neutr'a düştük. Biz burada kalalım. Power Plant'te kalalım biz. Evet, cap'ten çok uzaklaşmadan dağılabilirsiniz. Ama cap'e yakın kalın.
Kolay gelsin.
Elinize sağlık. Yes, zaten iki adam anca gördüm diyecektim. İki adam vurmuşuz.
Nice hocam, iyi oynadık.
Yani biraz stratejik, böyle biraz taktiksel oynarsan aslında Türk serverlarında bu kadar kolay maç kazanabiliyorsun, kazandırabiliyorsun. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.